Değerli yolcularımız, Kaptan Pilotunuz konuşuyor. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Craftrise'da Skywars'tayız. Bugün çok beğendiğiniz, çok istediğiniz yumurta artı mousecam videosunun 3. bölümünü çekeceğim. Bakalım bugün yumurtayı kırıp mouse'u artık emekliye ayıracak mıyız? Bunu ilk defa craftrise çekeceğim. Şimdi bir dakika şunları bir toplayayım da biraz konuştum o yüzden. Şimdi yolumu yumurtayla yapacağım arkadaşlar. Olayımız yumurtayı kırmadan Skywars oynayabilmek. Şöyle araya alacağım. Bakın yanlışlıkla yumurtayla tıklıyorum. Narin yapmanız gerekiyor, dokunmanız gerekiyor. Siz denemeyin arkadaşlar. Evde denemeyin lütfen. Ek olarak bu videoda herhangi bir edit, cut vesaire görmeyeceksiniz. Çünkü yani bu olay, yani bu, yani keserim, <laughs> yumurtayı değiştiririm, bir şey yaparım gibi gibi şeyler olabilir. Ben acaba Iron Set mi alsam yoksa böyle iyi miyim? Evet, şu an biraz kontrolde bir sıkıntım var. Normalde biliyorsunuz ben artık çözmüştüm bu işi ama bu arada e-spor ceketimi giydim. E-spor ceketimi üzerimde, bilginiz olsun. Çok
Arkadaşlar size bir kanal göstermek ve tanıtmak istiyorum. Flowzy'nin kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ek olarak da linki aşağıda bulabilirsiniz. Ek olarak da arkadaşlar Ekin de eki buraya Kaptan Pilot'tan geldik. Artık boşluklu boşluksuz, ben boşluksuz yazıyorum. Geldik yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Muhakkak like, kalp atacaktır. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bizim kanal için de aynısını yapın. Evet, o zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim.
soran olmuştu Discord özelde. Abi o ne ya, o nasıl ceket ya diye soranlar olmuştu. Abi sürekli sol kliğe basıyorum. <laughs> Bu arada eğer bu video hoşunuza gittiyse de arkadaşlar, giderse ya da videoya like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Şimdi şunu şöyle alalım. Bunu böyle alalım. Biraz ani hareketleri yapamayacağım gibime geliyor. Ne setim ben? Full set olmuşum. Şunları toplayalım. Bu arada çözeceğim ya. Bu yumurta işi artık hani beni engelleyemeyecek gibi duruyor. Şu an yumurtayı aynen şöyle tutmam lazım benim. Tamam, şöyle tutmam lazım. Demin yanlış tutuyormuşum. Yumurtayı kırmadım. Kırılmadı daha. Bugün kıracak gibiyim. Çok ufak bir yumurta aldım arkadaşlar bu sefer. Yani biliyorsunuz öncekilerde kocaman yumurtalar alıyordum ve gerçekten büyük sıkıntılar yaratıyordu bu bana. Peki hızlı bir iç yapabilir miyim bununla bu şekilde? <laughs> Bayağı yapılıyormuş bu arada. Bayağı uçtum yani. Hemen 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 şey yapalım. Ek olarak arkadaşlar bu tarz çılgın fikirleriniz varsa bunu yorumlarda yazmayı unutmayın. Ek olarak bunu lütfen denemeyin. Ciddi ciddi bunu deneyip bana fotoğrafını atan var arkadaşlar. Abi bak mouse'um ne halde, memnun musun, mutlu musun diye soranlar var. Yapmayın arkadaşlar, gözünüzü seveyim, yapmayın, bu tarz şeylere girişmeyin. Ben deliyim. Siz benimle deli olmayın arkadaşlar. Ben deli olduğum için bunları deniyorum. Hatta siz denemeyin diye size iyi örnek, kötü ama iyi örnek olmaya çalışıyorum. Siz denemeyin arkadaşlar. Başınıza kötü şeyler gelebilir. Daha 2 bölümdür kırmadım. 3. bölümde kıracağımı düşünüyor muyum? Evet, sonuna kadar. Ama siz denemeyin arkadaşlar. Mouse'unuz gitmesin. Ben bunu yeni bir mouse alırım. Zaten bu eski de gibi.
Biraz bozulmaya yakın gibi çünkü tekerleğinde bazı sorunlar var. Bazen tekerlek çalışmıyor. Şimdi şu var ya tekerlek, şimdi gösteremiyorum da. Bir tane adam kesmek, hatta oyun kazanmak istiyorum ama. Aa gel buraya. Canın az senin. Gel buraya gel. Hayır. Şu an mouse'u havaya kaldırıp basıyorum <laughs> arkadaşlar. Hani mouse'u havaya kaldırıp basıyorum. Yumurtayı kırmamak için kafalım yok bu arada. Şu arkadaşa kafalık var. Yayın var mı? Okum yok. Tamam, sen de bir vs atalım bakalım. Yanıyor musun sen? Yok abi yan. Oo. Burayı sinirli. Bu arada Skywars'ın... Aa! Ne oldu buna? Bu arada Skywars'ın Craftrise'ı daha zor. Craftrise'ın... Abi ne diyorum ben? Craftrise'ın Skywars'ı daha zor arkadaşlar. Çünkü herkes elmas set bulabiliyor. Ve güzel. Gayet de iyi. Özellikle yumurta mousecam içeriğim için gerçekten çok iyi. Aa ben bunu adam sandım. İşte yaşlılık arkadaşlar be. Aga be. Şimdi sağ klik de yapamayacağım vururken. Çok işe yarıyor abi diyordunuz. Onu deneyemeyeceğiz. Hadi bakalım, kaçabilecek misin? Kaçtı. Yok, düştü. Çok güzel. Oyun kazandım. Yumurtayla oyun kazandım. Neresi burası? Okyanus. Okyanusta jetin mi? Jet mi bu? Değil ya. Jet'e benziyor ama şey bu bence. Denizaltı. Şunlar da deniz anası mı? Aynen. Allah Allah. Hiç dikkat etmemiştim. Şimdi arkadaşlar bakın nasıl hızlı bridge yapılır. Aslında bununla hızlı bridge yapabilirim böyle. Ninja bridge mi diyorlardı buna? Bu yapılabilir de. Ya şaka gibi gerçekten. Gerçekten şaka gibi ya. <laughs> Bir daha hızlı bridge denemeyeceğim. Bu arada arkadaşlar Discord'umuza da gelmeyi unutmayın. RC çekilişleri yayınlarımız oluyor. Akşam saat 8 sularında yayın açıyorum ben. Ve RC çekilişleri vesaireleri de yapıyorum. Bilginiz olsun, bunları kaçırmayın. Ortası neresi? Aha orada kavga var. Ben de geleceğim. Ben de. Ben de. Hayır atmayın beni. <laughs> Ya ben niye böyle oynuyorum ki? Normalde böyle oynamıyorum ben. Ortaya gideceğim. Hemen hızlıca. Ortayı göremedim bir önceki map'te. Bu arada yine arka plandan garip garip grup grup sesler geliyor olabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz ben video çekiyorum dediğim zaman sürekli olarak beni trollemeye çalışıyor. Evde komşu bile, misafir bile olsa. Şu an hani yüzümü göstermek isterdim ya. Hani böyle düştüğüm zamanki o yüz halimi görmenizi isterdim. Yani çünkü gerçekten yani hayallerim, dünyam yıkılıyor yani şuradan aşağı bu şekilde düşünce. Bunu yapabilecek miyim? Vallahi yaptım. Zaten yapmakta ne var ki diyorsunuz. De, yani duyuyorum en azından. Kulağım çınlıyor şu anda. Var mı güzel set? Yokmuş. Hemen bunları alalım. Şunu atalım. Bu tarz ilginç fikirleriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Ben yapacağım.
Bakalım mouse'umu kırarız artık, camdan aşağı mı atlarız en son. Ya bir gün şey yazan vardı ceza için ciddi ciddi abi kaçıncı katta oturuyorsun? Dedim ki şu katta oturuyorum dedim. Bana dedi ki arkadaşımız, abi dedi hiçbir şey olmaz, ben onun bir kat altından atladım, ölmüyorsun abi. Bacağın kırılır. Benim abi bacağım zedelendi diyor. Liflerim zedelendi. Senin diyor anca bacağın kırılır abi. Senin boyun uzundur bana göre diyor. Camdan aşağı atla diyor arkadaşlar. Oo, bu ne lan? <laughs> Ben ortada duracağım ki böyle safe. Evet. Hadi atacağım inşallah bugün. Aa, takım mı var orada? Siz takım mısınız? Aa, değillermiş, tamam. Şimdi şöyle bir ortaya gideyim ben. Hayır, atma beni. Hayır. <laughs> Of. Zor, gerçekten zor ve bir elde normal oynayacağım biraz sonra. Bu arada üstüme böyle ceketi giyince <laughs> yandan annem bakıyor sürekli, diyor bu çocuk ne yapıyor? Kaç yaşına gelmiş bu adam, ne yapıyor burada diyor. Değil mi Aynur Hanım? <laughs> Bak normalde böyle ben herhangi bir şey sorsam evet denir ama ben videoda olduğum için ha ha dedi. Bilmiyorum, duyulmuş da büyük ihtimalle. Ya güzel, eğleniyoruz ya. Ben de eğleniyorum. Enerji atıyorum. Valla seviyoruz. I love YouTube. Özellikle sizlerin de şeylerini seviyorum. Ha, şundan bahsedeyim arkadaşlar. Artık editli videolar yayınlıyorum. İşte kesmeli, katlı matlı videolar yayınlıyorum. Ama bu videoda katmat olmayacak. Yani kesme olmayacak, edit olmayacak. Çünkü bu videonun asıl amacı yumurtanın kırılıp kırılmayacağı. Bu arada yumurtayı nasıl tutuyorsam hani sanki artık elimde yumurta yokmuş gibi hissediyorum ya. Hani yumurta şu an artık benim bedenimin, elimin bir parçası oldu. Şu elmayı yersem, şu elmayı yersem seni de yiyeceğim. Biraz bekle. Biraz bekle kankam, seni de yiyeceğim. Biraz bekle. Bu arada sağa basınca solu kaybediyorum. Solu basınca sağa kaybediyorum abi. Oo, bir ender pearl attı galiba arkaya. Abi bu arada yumurta elime yapıştı galiba. Kalkıyor benimle birlikte. Bakın arkadaşlar, şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama <laughs> dur göstereceğim onu. Bir şekilde göstereceğim. Bakın yumurta böyle kaldı elimde arkadaşlar. Şununla bakın, bu elim boş. Şununla da vuruyorum. Şu an gerçekten güzel bir tutuş tekniği mi denir buna artık? Hani keşfettim resmen. Düş. Düşmedi. Bende ne var? Başka bir şey yok. Tamam, çok iyi. Okey abi. Tamam, şöyle bu arkadaşımızı patırkütür vuracağım. Umarım bunu düşüreceğim bu arkadaşımızı. Ama bu arkadaşımız biraz sıkıntılı. Haydi koy koy koy. Hissediyorum yumurtada böyle bir oynama var. İçinden civciv... Aa, benim kaskım varmış. Niye girmemişim ki? İçinden civciv çıkmayacağına göre yumurta galiba kırılacak. Bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlarımız varsa altın kelimemiz tavuk arkadaşlar. Bir tavuk yazın bakalım kimler varmış. Onlara da bir böyle kalp atarken, kalp butonuna basarken onların attığı bu anahtar kelime muhabbetinde kalp butonuna daha sert basıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir elde normal oynayacağım ya. Hatta bir sonraki elde normal oynayabilirim. Hadi git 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 git.
Git git git. Görüşürüz görüşürüz görüşürüz. Hayır hayır, ben gitmek istemiyorum. Tamam, çok güzel. Belki ikisi birden düşer ya. Birbirlerini falan düşürürler belki. <laughs> Şimdi suyu kapatacağım, kalacak orada. Dur, kapat suyu. Kapat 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 kapat. Çok güzel. Kaldı orada. Ok da atayım sana. Aynen öyle. Vallahi bedava oyun kazandım yine. Yine bedava oyun kazandım arkadaşlar. Vallahi acaba yumurtayla mı oynasam? Acaba şey hani oyun kazanma şeyi acaba yumurtada mı? Şimdi bu yumurtayı bir kenara bırakacağım. Artık hani bir el normal oynamak istiyorum çünkü. Ay, bir gariplik geldi şu anda. Şu an işte gerçek e-sporcu şu an benim. Bravo abi, bravo. Bravo abi. Şu an şarj oldum abi. Şu an şarj oldum yumurtadan sonra. Şu yumurtayı sağlam bir yere koyayım da şimdi yuvarlanıp düşmesin. Aa, ben kap getirmeyi unutmuşum. Neyse, bir şey olmaz. Zaten iki videoda da kırdım yumurtaları. Gösterdim size gerçek olduğunu. Bunda da göstermeyi verelim. Şimdi şöyle ortaya hızlıca koşacağım. Setim var mı üstünde? Yanımda varmış. Şunlar var. Şunu al. Elmas bir şeyler ver. Çok güzel. Bir tane kılıç ver. Çok güzel. Başka bir şey isteseydim keşke. Çok iyi. Gel bakalım. Gel bakalım kardeş. Gel bakalım kardeş. Sen gel kardeş. Ha? Ben e-sporcuyum. Bu arada loncamızda da gelmeyi unutmayın. Linki aşağıda arkadaşlar. Loncamızın çok güzel bir pelerini var. Ek olarak lonca özel bir ara RC çekilişi yapmıştım. Loncada bazı arkadaşlar çekiliş değil de etkinlik yapmıştım. Bazı arkadaşlarımıza RC dağıtmıştım. Yani bizim Discord'umuza gelmek, loncamıza gelmek ya da herhangi bir yaptığımız projeye dahil olmak arkadaşlar gerçekten kazandırıyor. Bazı arkadaşlar özellikle. Şanslıysanız siz de kazanabilirsiniz. Şimdi bu arkadaş benim peşimde mi? Değil. Çok güzel. Olta var mı? Oltam yok. Bir şunu bir alacağım. Şöyle bir zıplayacağım, koşacağım, hoplayacağım. Şu anda videoyu yeni mesela sardıysanız buraya ve diyorsanız ulan nerede yumurta diyorsanız arkadaşlar kaç eldir yumurtayla oynadım. Son elim bu. Son eli normal oynamak istedim. O yüzden yumurta yok şu anda elimde. Bu arkadaşı ben başa atmak istiyorum. Çünkü oltası var ya da kesebilirim. Ay bu karmış bu. Hayır. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna doğru artık gelelim. Hatırlatmasını yapalım, duyurusunu, güncellemesini yapalım arkadaşlar. Tekrardan Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Evet, çok teşekkür ederim video izlediğiniz için şimdiden. Loncamıza da gelmeyi unutmayın. Ek olarak akşam saatlerinde saat 8'de mümkün olduğunca 8 sularında falan mümkün oldukça arkadaşlar eğer kafamı taş maş düşmezse yayın yapıyorum. Yayınlara da gelmeyi unutmayın. Onları da her şeyde Discord'da duyuruyorum. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Her şeyden takip edin ya. Bakın işte. <laughs> Neyse, o çok samimi oldu. Evet, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Hoşça kalın. Bay bay.